Efendim Sivas Valiliği ve Cumhuriyet Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Maliye Bölümü İşbirliği'nde Türk İdare Sistemi ve Kamuda Mali Yönetim konulu konferans gerçekleştirildi. Cumhuriyet Üniversitesi Kültür Merkezi'nde düzenlenen konferansa Cumhuriyet Başsavcısı Murat İrcal, Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Özaydın ve protokol üyeleri katıldı.
Sivas Valiliği ve Cumhuriyet Üniversitesi Cumhuriyet Meslek Yüksekokulu Maliye Bölümü İşbirliği'nde Sivas Valisi Alim Barut tarafından verilen Türk İdare Sistemi ve Kamuda Mali Yönetim adlı konferans gerçekleştirildi.
İnsan topluluğu günümüzde, günümüzde artık millet ve milletler olarak önümüze çıkıyor.
Cumhuriyet Üniversitesi Kültür Merkezi'nde gerçekleşen konferansa Cumhuriyet Başsavcısı Murat İrcal, Belediye Başkan Vekili Ahmet Özaydın, Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Faruk Kocacık, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Ali Erkul, Vali Yardımcısı Mehmet Şerif Olcaş, Jandarma Alay Komutanı Albay Bektaş Aslan, fakülte dekanları, öğretim üyeleri ile çok sayıda öğrenci katıldı. Konferans ilk olarak Sivas Belediyesi Sosyal İşler Müdürlüğü sanatçısı İbrahim Şahin'in mini konseriyle başladı. Düzenlenen konferansta açılış konuşmasını Cumhuriyet Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Maliye Bölümü ikinci sınıf öğrencileri Havva Kocatürk ve Burcu Şentürk yaptı. Maliye Bölümü öğrencileri devlet gücünün mali yönde geliştiklerini belirttiler.
Devletin gücü, egemenliği altında yaşayan insanların refah seviyesinin yüksekliği ve mali yönden güçlü bir ekonomiye sahip olmasına bağlıdır. Mali yönden güçlü olmanın en önemli yolu da güçlü bir devlet sistemi ve istikrarlı mali disiplindir.
Mali yönetimde ise devlet faaliyetlerinin daha gözlemlenebilir hale gelmesi olarak tanımlanan saydamlık, devleti topluma karşı daha sorumlu hale getirmenin önemli bir aracıdır.
Daha sonra Vali Alim Barut ilk olarak Türk idare yapısı hakkında bilgiler verdi. Birlikte yaşama kültüründe bir başkasının hakkına müdahale edilmemesi gerektiğini söyleyerek sözlerine şu şekilde devam etti.
Devlet fonksiyonları oluşmaya başlıyor. Kuralları kim koyacak? Kim uygulayacak? İhtilaf olursa, ihtilaf olursa ihtilaflar nasıl çözüme kavuşacak? Bu fonksiyonlar oluştuğu andan itibaren önümüze devlet dediğimiz sistem çıkıyor.
Vali Barut ülkenin kendine has tarihi kültürü ve davranış şekillerinin olduğunu belirtti. İdare yönetiminin meclis, parlamenter ve başkanlık sistemi olarak üçe ayrıldığını belirten Alim Barut sözlerini şu şekilde sürdürdü.
İdare sistemi üç unsurla tanımlanır. Meclis hükümeti sistemi, parlamenter sistem, başkanlık sistemi. Bugünlerde de biliyorsunuz seçimlerden sonra da gündeme geldi. Parlamenter sistemde, yani yasama, yürütme, yargı arasındaki ilişkilerde parlamenter sistemde Meclis yasama yetkisini kullanır ama bu yasama yetkisinin içerisinde yürütmeye icra edeceği hususları bir anlamda dikte eder, talimat verir. Yani kanunlar çıkarır. O çerçevede de yürütmeyi de kontrol eder, denetler.
Vali Alim Barut konferansın son bölümünde öğrencilerin sorularını cevapladı. Programın son bölümünde Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Faruk Kocacık, Vali Alim Barut'a teşekkür belgesi takdim etti.
Sayın Rektörüm.
Daha sonra konferans katılımcılarına teşekkür belgesi takdimi sonrasında günün anısına toplu fotoğraf çekimi yapıldı.
Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir